Evet arkadaşlar, merhaba. Ee, bu dersimizde Audio Output sınıfını göreceğiz. Ee, Audio Output sınıfı ne yapar arkadaşlar? Bir önceki dersimizde Audio Input sınıfını gördük. Input sınıfı ne yapıyordu? Dışarıdaki analog sesi dijitale dönüştürüp e, istersek sistemimize kaydedebiliyorduk, istersek network'ten network'e yayınlayabiliyorduk. Şimdi ise arkadaşlar kaydettiğimiz o sesi, e, dijital sesi e, output olarak dışarı analog olarak vermemizi sağlayan e, sınıf. E, input sınıfıyla aynı fonksiyonlara sahip arkadaşlar. Audio input sınıfıyla aynı fonksiyonlara sahip. Sinyaller bakın notify sinyali, state change sinyali, start, stop, bakın, e, resume, suspend fonksiyonların hepsi, hatta constructor'ları bile, başlangıç fonksiyonları bile aynı arkadaşlar. Tek farkı ne dedik? Ee, biz e, audio input'ta mesela bir nokta raw dosyası elde ettik değil mi? O raw dosyasını Audacity diye bir programla çaldırdık. E, çünkü raw bir data, yani direkt e, mikrofondaki sesinizi direkt e, raw olarak belirlediğimiz formatta dosyaya kaydetmekteydi. Biz o raw dosyasını Audacity ile değil de bu Audio Output sınıfımızı kullanarak e, dışarıya e, verelim. Analog olarak verelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, direkt aslında baktığımızda fonksiyonlarımız aynı dedik. Hemen kodlamamıza geçebiliriz. İlk yapacağımız pro dosyamıza multimedia paketimizi eklemekte ve run qmake dedik. Bakın qmake'imizi yaptık. Hemen header file'ımıza geliyoruz arkadaşlar. Include diyoruz. Bakın. Include QAudioOutput dedik. Bir de include qfile dedik arkadaşlar. Hemen geliyorum bakın. QAudioOutput yıldız m audio output nesnemizi ve qfile e, yıldız m file diyeyim arkadaşlar. Evet, m file diyelim. Şimdi arkadaşlar ben hemen burada m audio output nesnemi oluşturayım bir. New.
output'u, evet, bakın ilk constructor'ımız ne alıyor? Format. Evet, yine aynı şekilde ve parent'ımızı vereceğiz. Bir formatımızı oluşturalım arkadaşlar vermeden parametre olarak. Ne dedik? Ee, QAudio bakın format T format diyorum. T formatımda şimdi bakın set byte order. Ee, QAudio formattaki little endian diyelim. Arkadaşlar bu format sizin yani e, dışarı vereceğiniz ses hakkındaki e, format bilgisi. Mesela dosyadan çaldıracaksanız nokta raw dosyası, o raw dosyasındaki dosya formatı bilmeniz gerekiyor. Ben biliyorum. Little endian olarak kaydetmiştik, hatırlıyorsunuz. Format set e, channel count, bir tane channel'ımız vardı. T format bakın set kodekimizi de biliyoruz. Audio e, P C M''di. Değil mi arkadaşlar? Audio P C M. E, gelelim. T format set başka ne vardı? Sample rate'i sekiz bin hertz olarak verdim. T format set sample size'ı otuz iki bit olarak verdim. T format set sample type'ı da QAudioFormat signed int. Evet. Bu şekilde verdiğimi hatırlıyorum. Hemen bunu e, nesneme parametre olarak ve this diyorum. Bakın parent'ı da this diyorum. Bakın audio output'umu oluşturdum. Şimdi oluşturduktan sonra dosyamı, evet, formuma da geleyim arkadaşlar. Formuma da geleyim. Şuraya start dedim. Ee, resume, suspend dedim. Resume dedim. Ve bakın stop da diyorum. Stop diyorum. Şimdi push butonlarımı hemen nesne isimlerini e, pardon, push btn start, push btn suspend, e, push btn btn resume dedim ve stop'u da diyeyim arkadaşlar. Push B T N stop dedim. Evet, bunları dedikten sonra arkadaşlar start diyorum. Go to slot. Evet. Şimdi arkadaşlar bu start'ta ee, m audio output start diyeceğim. Ama bakın start'ta benden bir I O device nesnesi isteyecek. Bizim QFile sınıfımız I O device nesnesinden türetildiği için buraya verebilirim onu. Hemen geliyorum. M file'im için e, new QFile, hemen nesnemizi oluşturalım. E, pardon, şurada QFile. Evet. Şimdi e, dosya ismimi vereceğim. bir nokta raw diyorum arkadaşlar. bir nokta raw dedim. Ve bakın mfile bir pointer olduğu için buraya direkt verebiliyorum. Ve arkadaşlar bakın şurada bunların null P T R olup olmadığını kontrol ediyoruz. Ee, hatta direkt şu da var arkadaşlar. Şunu da kullanabiliyorsunuz. Audio output is yok. Bunda is yok null mu diye. Pardon, bunu biz kendimiz null P T R'me eşit değilse m audio output deyip else deyip e, yani else'de bana new operatörüyle e, yer vermediğini gösteriyor. Qdebug diyorum. E, e, sistem problemi. Yani yer vermiyorsa sistemsel bir sıkıntı vardır diyorum. Bakın burada da aynı şekilde new file'la hemen e, şöyle diyeyim. If hatta şöyle e, tabii tabii e, null P T R eşit değilse m file'a işlemlerime devam ediyorum. Else null P T R'ye eşitse zaten sistemsel bir problem var. Sistem problemi deyip şuraya da yapıştıralım arkadaşlar. Şimdi bakın burada ilk önce m file'ımı bir open yapmam lazım. Hatta open'da biliyorsunuz ne veriyordu? Bool değişkeni. Bool ret e, t control ret val diyelim. Diyelim ki bakın m file. Evet arkadaşlar, şimdi burada e, bu dosyadan biz okuma yapacağımız için open'ımız ne olacak? E, I O device read only olarak açacağım ben sadece bunu. Okuma yapacağım çünkü. Ve bakın e, şurada if t control ret value false'a eşit değilse eşit değilse deyip Evet. M audio output'a verdim. Else'ini de siz bir şeyler yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Start dedim ve M file'ı verdim. Start deyip bu dosyadan dışarıya output olarak bu dosyanın içindeki ses dijital bilgiyi analog olarak verecek. Gelelim. Suspend'ime geliyorum. Go to slot diyorum. M audio output suspend diyorum. Bekletiyorum. Sonra devam et diyorum resume'le. M audio output resume diyorum. Kaldığı yerden devam edecek. Stop dediğimde dosyayı da kapatalım arkadaşlar. Çünkü burada açtık. Open dedik. Kapatmayı da burada yapacağız. M audio tabii ilk önce stop diyorum. M tabii arkadaşlar aslında bunların burada kullanırken null olup yani null P T R'ye eşit olmadığını kontrol etmemiz lazım. Yani şu şekilde yapmamız lazımdı. Şunları da. Ee, diğer derslerimde de belki atlamış olabilirim ama null P T R'ye eşit değilse çalış. İşte ee, suspend yap. Çünkü öbür türlü direkt hata verir arkadaşlar. Resume'u da bu şekilde yapalım. Evet. Ve stop'u da şuraya stop diyelim. Evet. Hatta M file için de aynı şeyi yapmamız lazım. Onu size bırakıyorum arkadaşlar. M file close diyorum. Bakın dosyamı da kapattım. Evet. Şimdi arkadaşlar ee, tabii dosyamızı bulması gerekiyor. Open dedi. Bakın şurada qdebug diyeyim. Qdebug e, dosya açılamadı diyelim. Evet. Şimdi qdebug'ı da şurada include edeyim ki hata vermesin. Include qdebug. Bakın çalıştıralım. Bakın start dediğimde dosya açılamadı dedi. Niye? Çünkü e, dosyanın yerini bulamadı zaten. Yani o yerde e, şu verdiğim yerde dosya yok. Hemen gidiyorum arkadaşlar. Bakın. Burada değil. E, P C'ye gideyim.
Hemen output'uma gidiyorum. Bakın şurada şurada o dosya olması gerekiyor. Yok. Ben onu bir önceki uygulamamızdaki input ikideki e, bir nokta raw'ı alıyorum arkadaşlar. Kopyala diyorum. Bakın input şuraya kopyalıyorum. Pardon, yanlış yere gittim. Audio output, evet. Paste diyorum. Bakın. Şimdi uygulama bir daha start diyorum.
Şimdi bu test e, arkadaşlar şu an test maksatlı e, konuşmalar gerçekleştiriyorum. Test olduğu belli olsun diye. Şimdi
Evet arkadaşlar, az önceki sesi duydunuz. O dosyadan çalan sesti. Benim sesim. Bakın yeniden resume diyeceğim. Suspend yaptım. O yüzden durdurdum. Resume deyip devam edecek. Şimdi stop yapıyorum. Yeniden start diyeceğim.
start diyeyim. Şimdi bu test e, arkadaşlar şu an test maksatlı e,
Bakın suspend dedim.
konuşmalar
Durdu. Yeniden resume diyorum.
gerçekleştiriyorum. Test olduğu belli olsun diye. Şimdi birazdan
Evet. Stop dedim, bitirdim. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi <clears throat> e, audio output'u kullanarak bir raw dosyasını Audacity Pro e, şeyi gibi e, programı gibi yükledik ve çalıştırdık. Şimdi arkadaşlar burada şu önemli. Birincisi şunu atladık. Bir önceki derslerimizde de atladık arkadaşlar. Şimdi şu audio output nesnemiz default sistemdeki output device'ını kullanıyordu. Peki output device'ı benim bu formatı destekleyip desteklemediğini hiç kontrol etmedik arkadaşlar. O yüzden şuraya şunu eklememiz lazımdı arkadaşlar. Ee, hemen yukarıya da ekleyelim. Include Q audio e, device info. Evet. Şimdi bakın. Q audio device info T output info diyorum. Bakın. Buna da şunu atıyorum arkadaşlar. Q audio device info'nun hatırlıyorsunuz üç tane statik fonksiyonu vardı. Default output device. Bakın output device'ı aldım. Ve diyorum ki if t output pardon output info e, is format supported. Bakın böyle bir fonksiyonumuz var. Verilen parametredeki formatı destekliyor mu? Bakalım arkadaşlar, biz t format diyeceğim. T format. Yukarıdaki formatımızı default cihazımız destekliyor mu? Bakalım.
False'a eşit değilse, evet, eşit değilse destekliyor demek ki. Bunu aslında daha önceki input class'larımda da yapmam gerekiyordu. Eğitimlerinde de yapılması gerekiyordu. Onları da unuttuk arkadaşlar. Qdebug false eşit değilse format e, output cihaz e, device'ı ile desteklenmektedir. Mektedir diyelim. Bakın şimdi e, else dediğimizde de else desteklemiyor diyelim. Memektedir diyelim. Evet. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Bakın. Bakın hemen zaten e, başlangıç fonksiyonunda, main window'un başlangıcında çalıştırdığımız için format output device ile desteklenmektedir dedi. Şimdi biz buraya arkadaşlar bakın ee, şöyle diyelim. sekiz bin değil de sekiz yüz bin diyelim. Çalıştıralım bakın. Onu da destekliyorum dedi. Sample rate'i e, supported desteklen false'a eşit değilse false'a eşit değilse destekliyordur. Evet. Şöyle yapalım. Mesela atıyorum yüz yirmi üç bit diyelim. Şöyle bir, niye sekiz yüz bini büyük ihtimal e, evet, şimdi bakın gördüğünüz gibi desteklenmemektedir dedi. E, yani burada verdiğiniz formata göre cihazınızın destekleyip desteklemediğini de kontrol etmeniz gerekiyor. Şimdi gelelim şunları geri alayım. otuz iki sekiz bin. Evet. Bir de şu önemli arkadaşlar. Ben e, dosyadaki e, sesin formatını biliyorum bu şekilde. Ama ben onu şöyle yapayım. Bakın. E, sekiz bin yani sekiz kilohertz değil de ne vardı? kırk dört bin yüz mü? Evet. Böyle bir e, sample rate'de çalıştırayım. Bakın çok farklı bir şey çıkacak. İlk önce destekleyip desteklemediğini göreceğiz. Desteklemektedir. Bakın. Şimdi bakın çalıştıracağım ve sesi dinleyin. Bakın. Bir daha e, şöyle sesi biraz açayım. Bir daha dinletiyorum.
Bakın gördüğünüz gibi e, dosyadaki sample rate sekiz kilohertz'ti. Yani sekiz bin hertz'ti. Ama ben onu kırk dört bin yüz hertz'te çalıştırdığımda ses e, çok farklı bir şekilde çıktı. Hatta e, sekiz kilohertz'i geri alalım. Buraya altmış dört bit yapalım. E, tabii gerçi altmış dört bit yapalım. Bir daha bakalım. Destekliyor. Bakın desteklemektedir ama open error verdi. Bakın bu sefer audio output open error verdi. Niye? Ee, şunları bir kapatalım. Audacity'yi bir kapatalım. Evet. Bir daha çalıştıralım. Evet, altmış dört bit yaptığımızda hata verdi. otuz iki bit yaptığımızda bir daha çalıştıralım.
Start diyeyim.
Evet, çalışıyor. Yani ee, altmış dört bit yaptığımızda aslında signed int ile buradaki sample size uymadığı için hata verdi. Şöyle yapalım. sekiz bit diyelim arkadaşlar. Bakın. Şimdi hata vermez. Bir dinleyelim hatta ses. Bakın ne kadar değişiklik olacak. Bakın. Duydunuz değil mi? Yani buradaki audio format önemli arkadaşlar. Sizin sesi kaydettiğiniz format önemli. Şimdi arkadaşlar şunu da yapalım. Ee, file Open Project diyelim. Ee, gerçi bir sonraki dersimizde yaparız onu da arkadaşlar. Evet. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, bir sistemimizdeki bir raw yani ses dosyası, e, yani sadece ses dosyası diyelim. Çünkü ses sinyalinin e, raw dataları e, yer almaktadır onda. E, nokta raw dosyalarını çaldırmak için audio, audio output sınıfını kullanarak onları dışarıya analog olarak yayınlayabiliyoruz. E, bir sonraki dersimizde şeyi yapabiliriz arkadaşlar. Input'tan alıp direkt hani input'tan kendimiz ses alıp output'a çıkış olarak veren bir program yazabiliriz. Bu dersi burada bitiriyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için e, teşekkürler.